Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan yerel yönetim seçimlerinde Zeytinburnu'nda seçim biraz renkli geçecek. Bir tarafta beş yıldır belediye başkanı olan AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, diğer tarafta on beş yıl Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcılığı yapan Yeniden Refah Partisi Gökhan Kasap, diğer tarafta da iki bin on dokuzda seçimi altı bin beş yüz oyla kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı yarışacak. Seçmenlerimize bu üç adayda hangisine oy vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Hoş geldiniz. Biraz daha gelin. Nasılsınız?
İyi, <clears throat> iyiyim, teşekkürler.
Zeytinburnu Belediyesi'nde üç tane aday baş başa yarışacak. AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, Yeniden Refah Partisi'nin adayı Gökhan Kasap ve C H P'nin adayı. Siz oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ben C H P.
C H P. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyi değiliz.
Ne için efendim?
Neden iyi değiliz?
Evet.
Biz e, emekliyiz. Emekliyiz.
Malum.
Bize verilen S D K kutuları var. S D K kutularına bir lira yirmi beş kuruş atar gibi e, oy
Efendim çok mu hırpalandı emekli bu dönemde? Çok mu hırpalandı? Çok mu üstüne gidildi?
e, çok aşırı aşırı hırpalandı. Bu hayat pahalılığının içine on milyondan on beş milyondan insanların yaşama şansı yok.
Kira bile değil. Peki efendim, Zeytinburnu Belediye seçiminde üç parti arasına geçecek. AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, C H P'ninki bugün yarın belli olacak. Yeniden Refah Partisi'nde Gökhan Kasap. on beş yıl belediye başkan yardımcılığı yaptı. Siz oyunuzu kime kullanmayı düşünürsünüz?
Vallahi ben e, bizi kimler savunuyorsa ondan tarafayım ben. Yani C H P savunuyorsa C H P'den yanayım.
C H P mi diyelim?
Evet.
C H P. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahalle?
Yeşiltepe.
Ben de Yeşiltepe'liyim.
Evet biliyorum, benim sandıkta oy kullandınız.
Ha, tamam.
Görevli oldum sandıkta.
Peki efendim, Zeytinburnu Belediyesi'nde Ömer Arısoy AK Parti'nin adayı.
Evet.
C H P'ninki daha belli değil.
Evet.
Yeniden Refah Partisi'nin de on beş yıl başkanı Gökhan Kasap.
Tanıyorum.
Siz oyunuzu kime kullanmak istersiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde kullanacağım.
C H P'de.
Büyükşehir'de de Ekrem İmamoğlu'na kullanacağım.
Onu daha soracağım. İmamoğlu mu Kurum efendim?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu varsa umut var demektir.
Öyle mi?
Evet.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
E, aklıma deyince adalet, yardımlaşma, yardım. Yani ne bileyim, bizi bizden fazla düşünen bir belediye başkanımız var büyükşehirde. Daha ne isteyelim ki biz?
O zaman Zeytinburnu'ndan Ekrem Başkan'a selam olsun.
Evet, bence de.
Ömer
Çalışmaların devamını diliyorum. Hepsine bütün
Ekrem Başkan kazanır mı sizce efendim?
ümit ediyorum. Kazanmasını istiyorum, diliyorum ve diğer başkan adaylarına da, onlara da yine çıkmış oldukları yolda başarılar diliyorum.
Peki. Zeytinburnu'nda bir değişim olur mu sizce efendim? Bekliyor musunuz?
Vallahi ümit ediyorum, çok istiyorum.
Çünkü yirmi beş yıl oldu.
Yani çok istiyorum değişsin.
Çeyrek asır bir parti yeter.
Değişsin yani. Bence de değişmeli, değişim şart.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi takip ediyorum bu arada ciddi hiç kaçırmıyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
<laughs> Çok şükür iyiyim. Sizler?
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet, burada.
Nasıl buluyorsunuz videolarımızı efendim?
Ç- Çok güzel. Hep hiç kaçırmıyorum videolarınızı.
Memnun oldum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hangi mahallede oturuyorsunuz efendim?
Tesis Mahallesi'nde.
Tesle bizim muhtar Eda'nın mahallesi.
Evet, evet.
Peki efendim, Zeytinburnu'nda belediye seçimi üç aday arasında geçecek gibi görünüyor. AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, C H P'ninki bugün yarın belli olacak. Yeniden Refah Partisi Gökhan Kasabı adayı koydu. on beş yıldır başkan yardımcılığı yaptı. İlçede oyunuzu siz kime kullandınız efendim?
Söyleyeyim mi ya?
Lütfen. Herkes söylüyor.
<laughs> İmamoğlu'na kullanacağım.
Bizim Ekrem Başkan'a yazdık.
<laughs>
İlçede de yine C H P mi?
E, Öyle yapacağım. Bu artık daha değiştireceğim.
Peki. Doğru.
Yeter.
Ee, peki Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz kardeşim?
Hiçbirine vermeyeceğim abi.
Neden efendim?
Abi hiçbiri doğru düzgün yönetemiyor yani benim görüşüm böyle.
Ee, Zeytinburnu'nda hangi partinin adayına oy vereceksin?
Ben Ömer Arısoy'u vermeyi düşünüyorum ya abi.
AK Parti'ye.
Evet.
Peki İ B B'de İmamoğlu mu Kurum?
İmamoğlu daha iyi herhalde. Kuru, kuruyu tanımıyorum.
İ B B'de İmamoğlu. Ömer Arısoy deyince aklına ne geliyor?
Buz pisti geliyor. Bir de yukarıda yeni parklar vesaire falan var. Onlar evet yani öyle şeyler.
Onlar mı geliyor? Bu pisli. Teşekkür ederim.
Merhaba abi.
Yakışıklı bin beş yüz manken miyiz? Ne yapıyoruz ya?
Abi yok, çalışıyoruz.
Peki hangi mahallede oturuyoruz efendim?
Sümer Mahallesi'nde oturuyorum.
Sümer. Zeytinburnu'nda hangi partinin adayına oy vereceksin?
Abi ben de az önceki arkadaş gibi hiçbirine vermeyi düşünmüyorum.
Oy mu yok.
Oy mu yok.
Gençler niye bu hale geldi dostum? Ne oldu?
Abi gençler niye bu hale geldi? Gençler hem ekonomik krizlerden dolayı bu hale geldi, hem de arkadaşımın az önce belirttiği gibi bazı şeylerin vaatleri verilip de yapmadığından dolayı bu hale geldi.
Ömer Arısoy yaptığı toplantılarda vaatlerimin yüzde yüzünü yaptım. Onun dışında son çıkan işleri de yaptım diyor. Hiçbir yapmadığım bir şey yok diyor.
Abi ben çoğunu yaptığına bizzat şahidim, görüyoruz çünkü Zeytinburnu'nda sürekli yaşadığımız için, ama çoğu yerde insanın noksanlıkları oluyor. Bu onunla alakalı şahsi bir şeyi de değildir.
Genel diyorsun.
Genel olarak da yani şey olabilir.
Türk vatandaşı mısın?
Evet, Türk vatandaşı.
Seçmensin.
Aynen.
Zeytinburnu'nda üç tane parti yarışacak gibime geliyor. Yeniden Refah, AK Parti, C H P. Siz oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Alayına C H P.
Neden C H P efendim?
Abi niye biliyor musun? Söylenen şeyler doğru düzgün tutulmadı. Bak ben bir okuyan bir gencim, tamam mı? Üniversite elektronik otomasyon bölümünde okudum. Karabük'te.
Ben oradan staj yaptım.
Yani vallahi güzel şehirdir zaten bilirsin. Nüfusu çok fazla yok ama yine de iyidir.
Elma, oranın köyü çok güzel.
Yani yani şöyle oldu abi şimdi, tamam mı? Şimdi gençlere bak, ekonomik durumu görüyoruz. Her şey göz önünde, ortada.
Araba alamaz, evlenemez, iş kuramaz.
Abi ortada bak, daha demin bak mesela benim gözlerimde bir rahatsızlık var, tamam mı? Daha demin şu Zeytinburnu Optiğe girdim. İki tane lens kutu fiyatı sordum. Kutu başı yedi yüz elli T L. İki tanesi ne kadar yapar abi? bin beş yüz lira para yapar. Ben şimdi okuyayım mı? Çalışayım mı?
Ben alayım.
E ne yapayım abi? Sen söyle. Bak biz sekiz kardeşiz, tamam mı?
Zor, cevabım yok. Evet.
İki tane ufak benden küçük okuyan kardeşim var. Ben vardım.
Üç kişi.
Üç tane ablam evlendi. Bir tane ablam boşta. Babam emekli. Temizlik işleri belediyede temizlik işlerinden emekli adam. Abi gelen parayla kira mı versin? Bir tane abim çalışıyor, tamam mı? O çalışıyor zaten eve gidiyor.
Evde kira değil mi?
Ev kira. Şöyle düşün abi.
Duman.
Ben ne yapayım şimdi? Okuyayım mı? Bak o ikisi tamam, o küçükleri döndürse eyvallah. Hani ikisinin okul masraflarını karşılasa. Ben ne yapacağım abi şimdi? Arada derede kaldım. Lise mezunuyum ha.
Çok güzel.
Ne yapayım abi şimdi?
Abi Erbakan'ın oğlu bir parti kurdu. Duydun mu ismini?
Evet.
Yeniden Refah.
Evet, evet.
Ne düşünüyorsun Refah ilgili?
Bence iyi bir şey yani.
Peki buranın adayı eski belediye başkanımız Gökhan Kasap oldu. Gökhan Kasap'a oy verebilir misin, veremez misin?
Şey değil mi gene?
Yeniden Refah Partisi'ninki şu Gökhan Kasap.
Ha, biliyorum. Evet.
Şu arkadaş.
Ha.
on beş yıl belediye başkanımız yapmış, şimdi Refah'ın adayı.
Vallahi şeyin önünde biraz zor ya. AK Parti'nin burada çok güçlüdür.
Siz kime vereceksiniz burada içeri?
Valla ben Erbakan'ın oğluna vermeyi düşünüyorum. Başka da kimse yok abi.
Yeniden Refah Partisi.
Hayır, evet.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasıl?
Merhum Erbakan'ın oğlu bir parti kurdu. Biliyor musun ismini?
Biliyorum. Ye, yeniden Refah.
Yeniden Refah. Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı Gökhan Kasap oldu. Daha önce başkanımız on beş yıl yaptı başkan yardımcılığı.
Nerede yaptı?
Burada belediyede. Şimdi onların adayı. Ne düşünüyorsun Gökhan Kasap'la ilgili?
Vallahi İmam şey e, Zeytinburnu adayı daha belli değil ki çoğu.
Buna oyu kime vereceksin? Hepsininki belli. Bir C H P'ninki belli değil.
Ben C H P'ye veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Orada deprem bölgesinde onca kişinin vebali var o adamın boynuna. Ona ben nasıl oy vereceğim? Ona oy verdiğin zaman o olaya sen de ortak oluyorsun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Hangi mahallede ikamet ediyoruz efendim?
Nuripaşa Mahallesi'nde.
Nuri Paşa, selam olsun Nuri Paşa'mıza. Efendim Zeytinburnu'nda seçim üç parti arasında geçecek gibi görünüyor. AK Parti, C H P, Yeni Refah. Yeni Refah'ın adayı Gökhan Kasap oldu. Eski başkan yardımcısı. Erbakanoğlu'nun partisi. Ne düşünüyorsun Yeni Refah'la ilgili?
Yeniden Refah'la ilgili yani bir değişimin olması şart diye düşünüyorum ben zaten. Yani o düşünenlerin.
yirmi beş yıl yeter. Evet.
Ha, aynen. Ee, yani Gökhan Kasap da güçlü bir aday olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hayırlı olsun diyorum yani.
O zaman Gökhan'a yazalım senin oyunu.
Ya ben zaten Yeniden Refah Partisi üyesiyim.
Eyvallah.
Evet, evet.
O zaman Gökhan Kasap'a yazdık. Abi Erbakan'ın oğlu bir parti kurdu. İsmini duydun mu?
Biliyorum.
Yeniden Refah.
Biliyorum biliyorum.
Belediye başkan adayları Gökhan Kasap. Duydun mu duymadın mı?
Onu duymadım.
Peki oyu kime vereceksin Zeytinburnu'na?
Abi AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti'ye. Evet, merhaba hanımefendi. Konuşabiliriz. Sevgili başkanım hoş geldin. Buyurun efendim. İ B B'de oyu kime vereceğiz? Efendim buyurunuz. Merhaba. Buradan olabilir. Efendim konuşmak ister misiniz? Merhabalar efendim. Buyurunuz. Merhaba. Evet arkadaşlar soralım. Efendim merhabalar. Konuşabilir miyiz? Eyvallah. Merhaba efendim. Katılmak ister misiniz? Eyvallah.
Efendim merhaba, minik bir röportaj yapalım isterseniz. Eyvallah. Efendim merhaba, minik bir röportaj yapabilir miyiz? on saniyenizi al.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Erbakan'ın oğlu bir parti kurdu. İsmini duydunuz mu efendim?
Duyduk tabii.
Peki ne düşünüyorsunuz Yeni Refah?
İyi olacağını düşünüyoruz.
Peki bu belediye başkanı adayı Gökhan Kasap. on beş yıl belediye başkanı bile burada. Ne düşünüyorsunuz? Oy vermeyi düşünür müsünüz? Düşünür
Ben vermeyeceğim. Ben orada AK Parti'ye oy vereceğim.
Peki Zeytinburnu AK Parti.
Tabii normalde ben hep Milliyetçi Hareket Partisi.
Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
Kurum.
Abi Zeytinburnu'nda belediye seçimi hemen hemen üç parti arasında geçecek gibi görünüyor. AK Parti, C H P, Refah. Ee, siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben oyumu şimdi e, meclis içeri listesini bekliyorum.
Meclis üyelerinin.
Meclis üyelerinin listesini bekliyorum.
Ona göre?
Ben, ben M H P'liyim.
Listeye göre karar verecek.
E tabi yani benim partimden en az üç tane listede görmezsem.
Güzel bir şey. Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunu hangi partinin adayına vereceksin?
C H P vereceğim.
C H P vereceksin. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun. Hangi mahallede oturuyoruz?
Çırpıcı'da.
Çırpıcı'da. Ee, Mustafa Çalışkan muhtarımız.
Evet.
Peki efendim, Zeytinburnu'nda Erbakan'ın oğlunun kurduğu partinin adayı var. Gökhan Kasap, duydun mu?
Duydum.
Ne düşünüyorsun Gökhan Başkan'la ilgili?
Vallahi iyi. Benim amcaoğlu da orada şey zaten. Encümen üyesi.
Üyesi. Evet. Siz Zeytinburnu'nda oyu kime vereceksiniz efendim?
Zeytinburnu'nda mı?
Evet.
Zeytinburnu'nda oyu AK Parti'ye düşünüyorum.
AK Parti'ye. Peki İBB'de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu efendim?
Ekrem Kurum tabii.
Ekrem İmamoğlu.
Hayır.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
AK Parti'nin. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Bu Beşiktaş Mahallesi'nde oturuyorum.
Beşiktaş'ta Bekir Yavuz'un mahallesi. Hı. Abi Zeytinburnu'nda üç parti yarışacak gibi. C H P, AK Parti, Yeni Refah. Yeni Refah'ın adayı Gökhan Kasap var. Duydun mu?
Duydum. Arkadaşımız. Ha, o da.
Ne düşünüyorsun? Gökhan'a oy verebilir misin, veremez misin?
Şimdi onu tabii şimdi Ömer Arısoy ile ikisi C H P'nin adayını bilmiyorum ama yalnız Ömer Arısoy büyük bir ihtimalle önde gider yani gibi geliyor.
Siz kime kullanırsınız oyunuzu efendim burada?
Onu Allah bilir. O gün sandıkta belli olur.
Kararsız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, sizden sormalı.
Sağ olun. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Şu Zeytinburnu ve oradaki Yeşiltepe varsa şurada var ya.
Yeşiltepe. Peki Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Dedim ya Eşref Gani'ye vereceğim diye.
Eşref Gani hangi partide?
Allah Allah. İşte
hangi, hangi parti?
Bilmiyor musun?
Yok. Bilsem sormam.
Talibanlı Partisi abi.
Taliban'ın partisi.
Ha.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Tamam abi. Abi Zeytinburnu'nda üç parti yarışacak gibi görünüyor. C H P, AK Parti, Yeni Refah. Yeni Refah'ın adayı Gökhan Kasap oldu. Duydun mu, duymadın mı? Ne düşünüyorsun?
Duymadım.
Duymadın.
Duymadım.
Peki Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Ben e, yirmi bir yıldır AK Parti'yi destekliyorum.
Tamam, o zaman yine Ömer Arısoy diyelim.
Ee, Ömer Ömer Arısoy e, artı e, kullanmayacağım ben.
Mi? İlçede Ömer'e vermeyeceksin.
Vermeyeceğim. Ben şahsına değil, partiden dolayı vermeyeceğim.
Ha artık AK Partiliydin, değiştirdin mi partiyi?
E, ben AK Partiliyim. Ben şu anda yeniden Refah'a vereceğim.
Ha, o zaman Gökhan Kasap'a vereceksin.
Evet.
Niye değiştirdin efendim?
E, yirmi bir yıldır AK Partiliyim ben.
Verdiniz, evet, yirmi bir yıldır.
Ve de ve de üyesiyim.
Tamam.
Üyesiyim ve de emekliyim ben.
Ha, üst üste geldi.
E, emekliyim ben.
Abi emekli duman oldu ya.
Ee,
Yani böyle aynı markette alışveriş yapıyor.
Valla öyle bir
Memura seyyanen sekiz verdi, dört dört vereydi. Yani bu benim büyüğüm nasıl olabilir?
memura memura otuz üç bin lirayı verebiliyorsa emekliye de bir şekilde gönlünü kırmadan yarım elma gönül alma emekliye de verecekti.
Asgari bir aşağı olmamalı.
Ama vermedi. Emekli yok saydılar.
Emekli ne yapar?
Emekli ne yapar? Emekli ne yapar? Emekli elini ovuşturur, oturur.
Bir, bir de, de hayır oy vermeyebilir mesela, senin gibi değiştirebilir.
Başka ne yapar yani? Bak ben ne diyorum? yirmi bir yıldır ben AK Parti'yi destekledim. Ve de AK Parti üyesiyim ben.
Abi Gökhan Bey doğru, Gökhan Bey çıkış yap.
Benim benim gönlüm kırıldı.
Doğru.
Benim beş tane oyum var evimde. Beş tane oyum var.
Gökhan Bey çıkış yapacak diyorlar. Ne diyorsun? İyi, Refah Partisi'nin adayı.
Gökhan Bey inşallah. Biraz da başkaları menfaatlensin yani.
Beş oy senden gidecek mi Gökhan Kasap'a? Beş oy gidecek mi oraya?
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Abi Zeytinburnu'nda muhtemelen üç parti yarışacak. Yeniden Refah, AK Parti ve C H P. Siz burada Erbakanoğlu'nun kurduğu partiyi duydunuz mu?
Duydum.
Yeniden Refah. Ne düşünüyorsun Yeniden Refah'la ilgili?
Vallahi kendilerine başarılar diliyorum, şans diliyorum. Yani.
Gökhan Bey adayları oldu. on beş yıl belediye başkanı şimdi aday. Ne düşünüyorsun Gökhan Bey'le ilgili?
Vallahi ben eee, şimdi şöyle ben başka partiye oy vereceğim şahsen.
Oy verebilir bilir misin yoksa başka parti? Peki ilçede hangi parti efendim?
Zeytinburnu'nda.
Evet.
Eee, ben C H P'ye vereceğim oyumu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Zeytinburnu'nda üç tane parti öne çıkıyor. AK Parti, Refah, C H P. Siz Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Şu anda AK Parti.
AK Parti.
Şimdiki adam.
Ömer Arısoy.
Bitti.
Peki Erbakan'ın oğlu bir parti kurdu.
Biz Allah'a şükür.
Yeniden Refah. Duydun mu duymadın mı?
Duyduk. Hay, hayırlı, hayırlı oluyorsun diyoruz.
Ne düşün? Ne düşün? Peki Zeytinburnu adayları Gökhan Kasap oldu.
Ee, evet.
Eski başkan yardımcısı. Ne düşünüyorsun Gökhan'la ilgili? Biraz
Vallahi bu, onun bir şeyse aramızdan bir şey bilmiyorum.
bir şey düşün.
Onun hakkında ne kötü ne iyi bir şey bilmiyoruz ya.
Zeytin Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Zeytinburnu'nda oyunu eyvallah. Zeytinburnu'nda oyunu kime vereceksin? Hangi partiye?
Vallahi ya bizim partimiz bellidir zaten şeye.
Söyle bir, bir şey.
Benim partim Dem Partisi'dir.
Dem. Dem kime derse ona.
Dem, Demirtaş kime derse ona vereceğiz. Başka şey.
Allah iyi, fena değil.
Peki işler nasıl gidiyor? Yemeği çıkarıyor.
Ya, Memleket nerede mi?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunu kime vereceksin?
O bende gizli saklı kalsın.
Tanımıyorum da.
Peki Zeytinburnu'nda oyunuzu kime vereceksiniz abi?
Ha, bana kalsın artık.
Eyvallah. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Partinin adayına oy vereceksin.
Hangi partinin? Abi ben oy kullanmayacağım. Hepsi birbirinden lanet.
Karşısın.
Kesinlikle abi.
Peki Erbakanoğlu bir parti kurdu. Yeniden Refah duydun mu?
Duydum hikaye.
Hepsi hikaye.
Yani şimdiye kadar söylenen hiçbiri olmadı. O yüzden mesela ben bir numaralı H D P'liyim.
Hı?
O da boş bir parti.
Niye?
Hayatta mesela gidip ona da vermem.
Ona mı küstün?
Aynen. Herkese küstüm ya sadece ona değil.
E diyorlar H D P seçmeni küsmez diyorlar.
Ya H D P küser niye küsmez? Şimdi sende kalp yok mu?
Küs o da insan.
Bende kalp yok mu? Hepimizde bir kalp var tabii ki.
O da insan.
İlla ki düşünülen ve yapılan.
Peki sen vermesen ben vermesem ne olacak? Çözümü ne?
Çözümü Allah yardımcımız olsun. Yani vallahi yapacak bir şey yok. Alternatifler tükendi.
Zeytinburnu'nda oyu kime vereceksin?
İmamoğlu'na vereceğim.
C H P o zaman.
Tabii.
İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Videolarımız denk geliyor mu?
Denk geliyor, seyrediyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim size.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Tesis Mahallesi'nde.
Bizim muhtar Eda'nın. Abi Zeytinburnu Belediyesi hemen hemen üç partiye geçecek gibi görünüyor. Yeniden Refah, AK Parti, C H P. Erbakanoğlu'nun kurduğu parti var. Yeniden Refah. Gökhan Kasap da aday. Ne düşünüyorsun Yeniden Refah'la ilgili?
Vallahi Yeni Refah e, demeyeceğim.
Peki Zeytinburnu'nda oyu kime yazalım efendim? Zeytinburnu'nda oyunuzu kime verelim?
Ben e, Ömer Arısoy'a diyorum.
AK Parti'ye.
İyiyiz, ne olsun. Allah.
Zeytinburnu'nda üç parti yarışacak gibi. Yeniden Refah, C H P ve AK Parti. Gökhan Kasap Yeniden Refah'ın adayı oldu. Yeniden Refah duydun mu duymadın mı?
Ve Yeni Refah AK Parti'den oy alır.
Alır evet. Siz oyunuzu hangi partiye vereceksiniz ilçede?
Ben Bakırköy'de oturuyorum, ben C H P'liyim.
Bakırköy'de ha.
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Mankenlik var mı abi maşallah.
Keşke olsa.
İnşallah olur. Abi hangi mahallede oturuyorsunuz?
Yeni Doğan burada.
Yeni Doğan Hüseyin'in mahallesi. Ee, Zeytinburnu Belediyesi'nde hangi partiye oy kullanırsınız? Yeni Refah duydum bu arada. Erbakan kurdu.
Ben AK Parti hariç hepsine vereceğim.
Peki kime yazalım? C H P mi Yeni Refah mı? Ya da başka birisi mi?
Kafamda öyle bir şey yok ama AK Parti hariç.
Neden öyle bir şey yaptınız efendim?
Yeter artık.
yirmi beş yıl yeter.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Yakışıklısın. Hangi mahallede oturuyorsun?
Nuri Paşa abi.
Nuri Paşa'yı biliyor musunuz kim olduğunu?
Kim? Nasıl ya?
Nuri Paşa kim?
Nuri Paşa kim abi? Ben ne bileyim kim?
Nuri Paşa Kafkas Orduları Başkumandanı, Azerbaycan Bakü Fatihi, büyük bir kumandan, silah fabrikası kuruyor, İsrail onu uçuruyor vesaire, büyük bir zat.
Kahpe İsrail.
Evet, Kahpe İsrail.
Kahpe İsrail.
Zeytinburnu'nda oyunu hangi partinin adayına vereceksin? Yeniden Refah Partisi'ni duydun mu hiç?
Seviyorum abi. Duydum, üyeyim de zaten abi.
Niye Gökhan Kasap'a vermiyorsun?
Abi Gökhan Kasap bilmiyorum ki, tanımıyorum.
on beş yıl başkan yardımcılığı yapmış Zeytinburnu'nda. Şimdi Refah'ın adayı.
Ona veririz abi.
O zaman Gökhan Kasap'a yazdık. Siniz.
Teşekkür ederim.
Memleket nere?
Türkiye.
Türkiye. Tamam, Türkiye'nin küçüğü küçük biraz. Türkiye eyvallah, hepimiz Türkiye doğru diyorsun.
Ben Vanlıyım.
Van'a selam olsun. Efendim Zeytinburnu'nda Yeniden Refah Partisi'nin adayı Gökhan Kasap var. Erbakanoğlu'nun partisi. Duydun mu Yeniden Refah'ı?
Vallahi ben şimdi Ömer, burada oturmuyorum.
Hangi ilçede oturuyorsun?
İş yerim burada. Ben Bahçelievler Yayla'dayım. Ben buralı olsam yani Ömer Arısoy'un yani kendim de gideceğim bir özür dileme. Herhangi bir şey yok.
Ne için efendim?
Geçenlerde bir kahve de çay içiyordu. Ben de geldim. Hiç selam sabah vermedim. Bu hata benimdi yani. Ne diyorum?
Kahvede mi oturuyordu?
Kahve değil dolaşıyordu. Şeysiz.
Tamam.
Nedir?
Korumasız.
Koruması masız. Yani bilmiyorum. Ben burada otursam oyum Arısoy'adır.
Niye efendim?
Kişilik olarak.
Kişilik olarak.
Güzel kardeşim.
Efendim.
Ben ve vatandaş ne istiyor biliyor musun? Huzur istiyor.
Eyvallah.
Bu ülkede ırk, mezhep, din, dil yok. Bu topraklar hepimizin. Her aileden şehit de var, gazi de var Kurtuluş Savaşı'nda.
Huzur.
Millet akraba oldu, dost oldu, kardeş oldu. Ne istiyoruz ki ya?
Ben daha soruya gelmedim. Soruya sorayım mı? Zeytinburnu'nda üç tane parti yarışacak gibi görünüyor. Yeniden Refah. Erbakanoğlu kurdu. Duydun mu bu partiyi?
Vallahi sen hangi partide?
Ben parti değilim ben.
Bu hocanın oğlum bizim.
He hocanın oğlu.
O gün babası da güzel, o da güzel ama hangisi gelirse, hangisi vatan için hayırlıysa
Siz oyunuzu burada kime vereceksiniz efendim? Sizin oyunuzu kime yazalım? Anket yapıyoruz da hangi partiye yazalım oyunuzu?
vallahi onu düşünmem lazım.
AK Parti, C H P.
Onu düşünmem lazım.
Kararsız diyelim şimdi.
Buradan geliyoruz. İyiyim, teşekkür ederim.
Memleket nere ablacığım?
Adıyaman.
Selam olsun. Ben de Malatyalıyım.
Evet,
Ablacığım Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Erbakanoğlu bir parti kurdu. Duydun mu?
doydum.
Yeniden Refah. Ne düşünüyorsun ona ilgili?
Evet. Vermeyeceğim.
Peki. Hangisine vereceksin?
Gerek var mı buradan söylemeye?
Söylesen biz on yıldır yapıyoruz, söylüyoruz.
DEM Partisi'ne vereceğim.
Tamam Dem.
Kuruma vereceğiz tabii ki.
AK Parti'de Mur Zeytinburnu'nda AK Parti mi?
Evet.
Murat Kurum. Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Yani yönetimi iyi olduğu için.
Nasılsınız?
Bir sor bakayım sizin isminiz ne?
Sizin isminiz ne efendim?
Hüseyin Çetiner.
Ciddi misiniz?
<laughs> Daha önce karşılaştık sizinle ya bir.
Ciddi mi? Çetiner mi?
Evet. Kimlik mi göstereyim?
Yok, inanırız. Abi memleket nere?
Konya.
Oo, bak ben Malatyalıyım. Öbür Hüseyin Çetiner Konyalı, bu kadar tesadüf olamaz. Hüseyin abi memnun oldum.
Ben de elli yıldır.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz? Hangi mahallede Hüseyin abi?
Yeşiltepe.
Ben de Yeşiltepe'de oturuyorum. <laughs> Akraba çıkmıyor.
Yok canım uzak Konya. O biraz...
Konya'nın neresi? Ama bizim Konya gitmişler. Ha Hasan Yürüm var, o da diyor biz Malatya'dan gitmişler diyor.
Dost. Doğru. Yok biz çok eski.
Cihan Bey.
Bizim köyümüz aşağı yukarı yedi yüz yıllık.
Eyvallah. Abi videolarımız denk geliyor mu size?
Bakıyorum ara sıra.
Ara sıra. Abi Zeytinburnu'nda üç parti yarışacak gibi görünüyor. C H P, AK Parti, Yeniden Refah. Yeniden Refah'ın adayı Gökhan Kasap oldu. Ne düşünüyorsun?
Yeniden Refah'la ilgili bir düşüncen var mı yok mu biliyor musun? Duydun mu?
Vallahi yani semtteki biz de buradayız ama yani şansı yok bence.
Şans yok. Peki Zeytinburnu'nda oyu kime vereceksin efendim?
Ben ülkücüyüm. Yıllardır Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapıyorum. Tabii ki Cumhur İttifakı'nda olduğumuz için e, partimizin genel başkanımızın kararıyla e, Cumhur İttifakı.
Bazen ters düşünüyor ama siz ters düşünmüyorsunuz.
Yok, ben ülkücüyüm.
Aynen devam. Kimine bire mi?
Memleket Batman'a, Sasun Bozika, Kale yolu Bozka köyü.
Zeytinburnu'nda oyu kime vereceğiz efendim?
Valla de ben DEM Parti'ye veririm. Ben Kürdüm, kendime veriyorum.
De. Peki İ B B'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
Valla e, bizim Ege Demirtaş, başka Demirtaş bırakırsa ona veririm. O olmasa İmamoğlu'ya veriyorum.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Yeşiltepe.
Ben de Yeşiltepe'de oturuyorum. Abi Zeytinburnu'nda hangi partiye oy vereceğiz? Er, AK Parti.
AK Parti. Evet.
Erbakanoğlu bir parti kurdu, duydun mu?
Duydum, onu da benimsiyorum da ama yani AK Parti olmasa ona meyilli.
Yeni Refah. Adayı Gökhan Kasap oldu, eski başkan yardımcısı.
Doğru tanıyorum.
O zaman AK Parti yazdık Zeytinburnu'nda.
Vallahi AK Parti'ye ben yani
Yazdık. Peki İ B B'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Murat Kurum deyince aklıma kentsel dönüşüme hız verme geliyor. Kentsel dönüşümle gayet ilgileniyor. Yani.